Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillah demeyi unutma abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet buyurun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Ey yüceler yücesi Mevlam. Ey keremlerin sahibi olan Allah'ım. Bizlere rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, az önce sana kurban olarak boğazladığımız kurbanımızı yüce makamında kabul eyle ya Rabbi. Milliyetçi Hareket Partisi Osmangazi İlçe Teşkilatı'nın Bismillah ile ve kurban ile başladıkları bu uzun yolculuklarında, hizmet yolculuklarında Kerim Başkanımızın başkanlığında yönetimde kendilerine yer bulan cümle kardeşlerimize hayırlı uzun ömürler ve muzafferiyetler lütfeyle ya Rabbi. İlahi Kelimetullah Nizam-ı Alem davasının yeryüzündeki temsilcileri olan bu kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Her hizmetlerinde, her işlerinde hayırlarla sonuçlanmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Kerim kardeşimizin, başkanımızın ve yönetim kurulundaki cümle başkanlarımızın vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyet ve esenlikler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İslam davası uğrunda, Nizam-ı Alem İlahi Kelimetullah davası uğrunda mücadele verecek olan, nefes alıp verecek olan bu kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Kudretinin ve kuvvetinin bu kardeşlerimiz üzerinde tecellisini lütfeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Merhum başbuğumuz başta olmak üzere cümle şehitlerimize rahmet eyle, cümle ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Türkiye'nin en büyük ilçelerinden birisi olan Osman Gazi'de üç hilalli bayrağı en yücelere, en yükseklere bu kardeşlerimizin dikmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Sen Rahmansın, sen Rahimsin, bizlere rahmet eyle, merhamet eyle ya Rabbi. Amin bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Milliyetçi Hareket Partisi Osman Gazi İlçe Başkanlığımız başta olmak üzere cümle ilçelerimizin ve il başkanlığımızdaki başkan ve cümle yöneticilerimizin İnşallah hayırlarla hizmetlerde bulunmalarını, muzaffer ve muvaffak olmaları için, cümle şehitlerimizin, ölmüşlerimizin ruhları için, hasaten Allah rızası için. El Fatiha.
Allah kabul eylesin inşallah.